Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suhe, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15.000 liralık bir kasayla Dice Roll oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz abi. Şöyle 150'den başlıyorum spin atmaya. Bu oyunu da bayağıdır oynamıyorduk YouTube'da abi. Umarım bu oyun da bizi özlemiştir. Güzel bir kazanç elde ederiz. Şöyle 750 ile başladık. Oyunun sesi de biraz fazla gibi geldi bana. Sizleri de rahatsız etmeden hemen kısayım sesini. Aynen şöyle 6'ya çektim. Okeydir abi. Şimdi güzel güzel zar lazım abi bize. Arkadaşlar bugün de bu arada Bet Canyon'dayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz aşağıya sitenin linkini bırakacağım. Oradan üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı halinde ben devreye girerim. Haberiniz olsun. Nasıl yapalım abi? Şöyle biraz donuyor mu? İnşallah no connection vermez. Arkadaşlar Bet Canyon'da da bu arada 100 TL deneme bonusu vardır. Sizler de henüz üye değilseniz üye olup 100 TL deneme bonusunu alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi oğlum. Bak. İkidir zar kaçırıyorum. Bu oyun zar kaçırdığı zaman genelde 20 spinde ödüyor. Bakalım ödeyecek mi? O yüzden betimi arttırdım abi. Yani 20-30 spinde garanti bir tane zar atıyor. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Hadi gözünü seveyim hadi ya. Lütfen. Hadi kanka atman lazım. Abi attı ama kötü attı. Attı ama maalesef çok kötü attı. Belki üst üste yapar diye biraz daha 250'den deneyeceğim şansımı. Bir tane kaçırdı abi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha serisinden. Hadi oğlum. Gözünü seveyim ya. Çok yedi. Çok yedi. İnşallah kendisini biraz toparlar. Kaçırdı abi ya. 250'den verirse verir, vermezse yapacak bir şey yok. Bir tane daha kaçırdı. Tamam bu güzel. Bu biraz güzel. Bu çok güzel abi. Güzel. Oh bu ana kasaya çıkartır mı? Çıkartıyor abi. Hatta kar bile yazıyoruz. Süper oldu. Çok güzel oldu abi. Çok kötü gidiyorduk. Biraz betimizi düşürtelim. Abi kaçırdıysa arttırırım geri. Çünkü kaçırınca arkadaşlar ilk 30 spinde %100 bir tane daha zar atıyor.
Hadi bakalım. Kankam donma be. Bu EGT serverlarda hep sıkıntı ya. Hadi kankam. Gözünü seveyim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. No connection deme. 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 Güzel güzel tamam. Tamam güzel. 2850 TL'lik bir ödememiz var burada. Şöyle bir 30.000 liraya çıkartırsa aslında beni çok tatlı olur. Arkadaşlar bu arada <laughs> köpeğim havlıyor arkada. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Umarım rahatsız etmiyordur. Şimdi biraz durdurarak oynayacağım. 150'ye düştüm abi. Bir tane zar kaçırırsa betimizi arttırırız. Hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Ne yapıyorsun ya? Niye donuyor oğlum bu ya? Bok gibi bir zar. Affedersin ama. Öyle yani. Tamam bir tane zar kaçırdık abi. Hemen betimi arttırıyorum. Şimdi 30 spinde güzel bir zar bekliyoruz. Abi çok donuyorsun ama ya. Kendine gelir misin artık ya? Hadi zar lazım zar. Of. Şu EGT'nin donmasından nefret ediyorum ya. Vallahi bak. Hadi bakalım. Hadi zar bekliyoruz senden. Hala bir zar bekliyoruz ya. Hala bir zar bekliyoruz ya. Umarım yemezsin ya burada. Umarım yemezsin yani. Kankam zar atar mısın artık rica etsem?
Abi zar atmıyor oyun. Oyun zar atmıyor ya. Al işte. Bütün hayaller, umutlar bitti şimdi. Biraz düşürelim netimizi diyeceğim de. Kankacım zar atar mısın ya? Lütfen artık zar atar mısın ya? İnanamıyorum abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Zara bak. Şu hale bak. 7 zar tamam. 3000 tamam. Hadi toparla ya. Gözünü seveyim toparla ya kanka. Belki üst üste yapabilir diye 250'ye çektim. Güzel. Güzel tamam. 6750 güzel abi. 11.000 TL'ye kadar tekrardan çıkarttı. Allah'tan şu oyunda biraz tecrübemiz var da ne zaman atacağını biliyoruz yani. Doğru zamanda beti yükseltiyoruz abi. Bir tane kaçırdı bu arada. İki tane kaçırdı bu arada. İnşallah o 30 spinde <laughs> gelecek dediğim o ikinci spindeki değildir. Şu an güzel bir zar bekliyorum bu arada. Üçüncüyü de kaçırdı. Güzel bir zar atacak abi. 250'den devam. Arkadaşlar bir tane zar kaçırdığı zaman ilk 30 spinde atıyor ama attığı zaman yakalar mı? Güzel bir ödeme mi verir? Yoksa hiç patlatmaz mı? O oyuna kalmış bir şey artık. Hadi oğlum be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Çok duruyorsun ya. İnşallah atarsın. Ne diyeyim? İnşallah o güzel zarı atabilirsin bize.
Güzel. Üzümler full line ama çok da güzel bir ödeme değil bu. Çünkü tek line'dan bağladı. Olsun ama sıkıntı yok. 3800 lirada bir ödemedir sonuç olarak. Nasıl yapalım? Üst üste yapabilir diye biraz daha yüksek betten deneyeceğim. 250'den devam edeceğim. Güzel. Abi çift zar yakaladık ama çok kötü abi ya bu çift zar. Çok kötü be abi bu çift zar. Bu en azından bu da şey olsaydı ya, portakal olsaydı. Neyse güzel tamam. 20x bir ödeme, 5000 liralık bir ödememizi aldık. Çift zar yakaladık abi. Daha da güzel bir şey olsa çok güzel olacaktı ya. Abi bir 30 bin lira yap beni ya. Vallahi fazlasında gözüm yok. Kasamın iki katı ya sadece. Bir zar daha yakaladık. 6000. Oo, çok güzel ödeme lan bu. Vallahi o kadar vereceğini tahmin etmiyordum ha. Güzel güzel, çok güzel. Abi çift zardan daha fazla ödedi. <laughs> Güzel güzel. Tamam, ana kasamıza tekrardan çıktık abi. Uzun süre bir şey yapmıyordu. Bir hareketlilik yoktu. Biraz aksiyon kattı oyuna. Güzel abi, 150'ye düşelim biraz. Ya da 250'den bir tane zar kaçırmayı bekleyelim. 250'den bir tane zar kaçırdığım zaman direkt betimi yükselteceğim abi. 250'den de yukarıya çıkacağım. Vallahi taktik maktik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama inşallah olur, tutar yani. Hadi ya zar yakala ya da kaçır kanka hadi. Neyse abi biraz biz düşük betten hızlandıralım oyunu. Çünkü hiçbir aksiyon yok. Hiçbir şey yok şu an oyunda. Bir de donuyor. Hadi kendine gelir misin ya biraz? Şöyle 250'den devam ediyorum. Hadi be, hadi be oğlum. Hadi be çocuğum.
Arkadaşlar bu arada spin atarken ben ah be kaçırdık. Neyse. 300'den çeviriyorum abi. Hadi bakalım. 300'den çeviriyorum abi. O zarı yakalayacağım. O zarı yakalayacağım. Lütfen attığın zarı yakalama. Lütfen oğlum. Yakaladı da çok. Aa, çift zar abi. Çok güzelsin oğlum be. Süpersin lan sen. Çift, bak ikinci zar süper oldu buraya. 13.000 lira çok güzel abi. 20.000 liraya kadar çıktık. İnanılmaz iyi abi. Çok güzel. Biliyordum abi yakalayacağım ya gerçekten. Vallahi biliyordum ya. Şöyle biraz 200'den deneyeceğim şansımı. Hadi. Güzel abi. Bu da güzel. Bu da güzel. Tam ortada. Güzel. 2500. Hiç sıkıntı yok. Bu da güzel abi. Bu da süper abi. 6000 lira mı ödüyor bu? 10.000 lira ödüyor abi. 10.000 lira ödüyor. 50x ödüyor. Süpersin lan sen. 32.000 liraya kadar çıktık abi. İnanılmaz güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu abi bu. Bir tane de zar kaçırdık. Abi 30.000 lirada dursam mı? Yoksa zar kaçırdık devam mı etsem? İnanın bana bilmiyorum. İnşallah 30.000 liradan düşmeden güzel bir zar daha yakalarız. 30.000 liradan düşmeden güzel bir zar daha yakalarız abi inşallah. Hadi oğlum. Son iki spin. Son spin. Ah be. Abi biraz daha devam etmek istiyorum ben. Çok çok az bir şey daha devam edelim abi. O zarı yakalayacağım. Bak bir tane kaçırdım. 300 betten bir tane daha zar yakalamak istiyorum. Hadi lan. Abi bir tane daha zar kaçırdım ya. 500'den deniyorum lan şansımı. Hadi lan. Hadi lan. Lütfen ya. 500 betten oynuyorum. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim hadi. Abi o zarı yakalamamız lazım. Neyse düşelim. Düşelim abi. O kadar da risk almaya gerek yok. 300'den devam ediyorum. Ulan keşke dursaydık demeyelim ya bugün. Bugün keşke dursaydık demeyelim be oğlum.
Yapma. Bir de no connection verirsen biteriz. Abi 18.000 liraya kadar geriledik. Bir tane zar kaçırdık. Şöyle bir şey yapacağım abi. 50 spin'e bıraktım. Burada zar yakalayacağıma inanıyorum ben. Burada zar yakalayacağıma inanıyorum. Hadi abi kendine gel ya. Bir tane daha zar kaçırdı. İlk 30 spin de attı ama bunu da kaçırdı abi. Bu da çok kötü bir ödeme zaten. 2000 lira. Keşke dursaydık abi. Keşke dursaydık. Ne güzel 30 bin liraya çıkmıştık. Keşke de dursaydık abi. Bu da bizim hatamız oldu. Of. Of. Gerçekten of. Gerçekten of yani. Devam etsin abi ya. Bir ümidim kalmadı. Bir zar daha kaçırdı. Bir zar daha kaçırdı. Zar yukarıda kaldı bu sefer de. Yine yukarıda kaldı. Son 8 tane spin atacak ve bizi uğurlayacak arkadaş. Bari spinleri tamamla.
Son spinimizi de attık arkadaşlar. Maalesef ki olmadı. Neyse arkadaşlar, olmayınca da olmuyor. Keşke dursaydık. Yapacak hiçbir şey yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere abi. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.